Tabi amına koyayım ya. Bilgisayar bana hemen fantastik ipneleri yolla. Tabi efendim. Eee dörtlü daha kim vardı ya? Ee, bakayım. Metal adam yolla. Metal. Metal var ya. O metali. Ha metal. Metal yolla ha. Metal. Çok güzel. Eee bakayım başka kim vardı ya? Ulan kim vardı amına koyayım. Ha kaptan İngiltere. Kaptan İngiltere de yolla. O da kabul edildi. Ha iyi. Ondan sonra daha kim vardı ya? Yav bir tane X-Men'lerden mi ne vardı öyle bir şey vardı. Ee, kimdi ya o lan kim gamına Bu değil bu değil bu da değil. Ya kimdi? amı? bu da değil lan. Bu da değil ulan o fıstık gibi bir şeydi ya. Nerede o ya? Bu, bu da çobana benziyor. Fıstık gibi. Bilgisayar böyle havaları kontrol eden bir şey var ya bir fıstık. Onu yolla bana. Hadi canım hadi. Ha, ha işte o. Oo, yolla. Evet evet. Ee, daha bakayım. Hepsi gelsin buraya. Gel lan. Ha geliyor. Geldiler. Aha geldi. Lan neredeyiz lan biz? Lan neredeyiz? Lan, amına kodum çocuk niye bizi getirdin buraya? Ulan bu çocuğu niye getirdin lan biz buraya? Niye lan? Dur oğlum sakin ol ya. Çocuk bize yanlış yapmaz ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına Ah! Ulan siktim seni. Allah! Ulan şimdi seni ebeni sikmezsem en adiyim. Allah! Ulan şimdi geliyorum. Oğlum dur ya. Ulan şimdi siktim ben lan. Allah! Geliyorum ama lan kayıp. Aaa! Yarrağı yedim. Ulan, dur. Lan oğlum bir dur ya. Tuttum. Aaa! Ya çıkarın beni bu ağlardan lan çıkar. Oğlum bir durun sakin olun lan. Ne olduğunu bilmiyoruz hemen celallenmeyin. Ulan bu ne? kötü hisler. Aaa! Bir şey olacak. Aaa! Ulan senin yüzünden buraya geldim. İplerin çocuğu. Sen getirdin beni buraya ulan. Sen lan! Ulan o bu çocuğu seni var ya sikeceğim oğlum. Ulan! Dur yapma la yapma la dur la al al u bırak lan beni la bırak amına kodum çocuğu bıraksana be La dur oğlum sanki. Oğlum dur tutun lan şunu la tutsana da oğlum la oğlum Vaa sen amına koyayım ulan sen amını sikeceğim oğlum Ulan şimdi seni tutun lan tutun ah! Ulan tutun oğlum kaçmasına izin vermeyin bak kaçacak şimdi Tutsanız oğlum iplenene bak ya <laughs> Ah siktir Ulan şimdi seni Allah Ah <laughs> La ben şimdi ben sana gösteririm. Oğlum bir dur ya. Bir dur. Bak dur. Oğlum ya. tutun lan şunu. Lan tutsana da oğlum. Lan tutun lan. ben zıplayacağım. La Lan dur. Lan dur yapmayın. Sana zarar vermiyor lan. Durur oğlum. Lan üstüne atlayın. Amına koyun. Üstüne atlayın. Üstüne atlayın. Lan kurtarın lan beni şu anlardan. Kurtarın lan. Ulan hemen cırcırlama lan. Kurtarıyoruz işte. Manyak mısın ne bok.